Zamanın kısalması Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış alametidir. Şu hadiseler meydana gelmedikçe kıyamet kopmayacaktır. Zaman kısalacak ve vasıtalarla mesafeler kısalacak. Yaşadığımız yüzyılın sesten hızlı uçakları, trenleri ve diğer gelişmiş ulaşım araçlarıyla eski dönemlerde aylar süren yolculuklar günümüzde birkaç saat içinde üstelik çok daha güvenli, rahat ve konforlu bir biçimde yapılabilmektedir. Hadisin de işareti bu şekilde gerçekleşmektedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadisinde ise zamanın kısalması konusunda şu bilgileri vermiştir. Hazreti Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, zaman yakınlaşmadıkça kıyamet kopmaz. Bu yakınlaşma öyle olur ki, bir yıl bir ay gibi, ay bir hafta gibi, haftada bir gün gibi, gün saat gibi, saat de bir çıra tutuşması gibi kısa olur. Zaman tekarüp ederek, yaklaşarak gece ile gündüz birbirine yaklaşır. Bu hadislerde de görüldüğü gibi, ahir zamanda geçmişe göre büyük bir zaman kazancı olacaktır. Nitekim, asırlar önce kıtalar arasında haftalar alan haberleşme, günümüzde internet ve iletişim teknolojileri sayesinde saniyeler içerisinde tamamlanmaktadır. Geçmişin kervanlarıyla aylar süren seyahatler sonucu elde edilebilen eşyaları günümüzde kısa sürede temin etmek mümkündür. Çok değil, daha birkaç yüzyıl önce tek bir kitabın basılması için geçen sürede bugün milyonlarca kitap basılabilmektedir. Bütün bunların yanı sıra temizlik, yemek yapma, çocuk bakımı, tamirat, alışveriş gibi gündelik işler gelişmiş teknolojik ürünlerin yardımıyla vakit almaktan çıkmıştır. Böylece bu ahir zaman alameti de tam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği şekilde günümüzde gerçekleşmektedir. Zamanın kısaldığı bilimsel olarak da ispatlandı. Yeryüzüyle iyonosfer tabakası arasındaki boşlukta doğal bir titreşim oluşur. Dünyanın kalp atışı diye de tabir edilen bu temel frekansa Schumann rezonansı denir.
Alman fizikçi Schumann tarafından 1952'de ortaya konmuştur. Dünyayı çepeçevre sardığı için tüm doğayı ve canlıları etkileyen Schumann rezonansı çok önemli olup, dünyanın önde gelen fizik araştırma merkezleri tarafından devamlı ölçülerek kontrol edilmektedir. 1950'li yıllarda yapılan ölçümlerde Schumann rezonansı 7.8 Hz olarak ölçülmüştür. Bu değerin hep sabit olacağı düşünülüyordu. Hatta bu nedenle global askeri haberleşme sistemi bu frekans üzerinden geliştirilmiştir. Oysa 1980'lerde durum birdenbire değişti. Bilim dünyası büyük bir şok yaşadı. Çünkü 1980 yılından sonra yapılan Schumann rezonansı ölçümlerinde devrin 11 Hz'in üzerine çıktığı tespit edildi. Son raporlar bu oranın yükselmeye devam ettiğini söylüyor. Schumann rezonansının değişimi ise zamanın hızlanmasına sebep oldu. Buna göre 24 saatlik zaman dilimi 16 ya da daha az saatte yaşanmış oluyor. Yani algıladığımız zaman kısaldı. Bilim bu oranın neden yükseldiğini ya da yükselişe neden olan etkenin ne olduğunu bilemiyor. Zamanın kısalmasıyla birlikte Peygamber Efendimizin 1400 sene önceden bildirdiği bir kıyamet alameti de günümüzde bilimsel olarak ispatlanmıştır. Dünya kıyamete hazırlanıyor ve bunun alametleri de Allah'ın dilemesiyle birer birer gerçekleşiyor.